Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu video bir devam videosu. O yüzden bu videonun ne olduğunu anlamak için bir önceki videoyu izlerseniz daha iyi olur. Şimdi bir önceki videoda mavi olan aracımı siyah astarla kapladık. Kapattık rengini. üç dört kat siyah astar attık. Şimdi şu ayna kısımlarını, yani ön ayna, arka ayna, sağ sol ayna kısımlarını, cam kısımları daha doğrusu. Bu kısımların siyah kalmasını istediğim için bu kısımları daha önceden hazırlamış olduğum maskelerle, yani kağıt bant maskelerle şöyle göstereyim. Bunlarla kapatacağım. Ondan sonra şu e, elimdeki renkli boyayla, efekt boyayla aracımı boyayacağım. İki katta renkli boyayla boyayacağım. Dediğim gibi bu videoyu tam olarak anlamak için bir önceki videoyu izleyebilirsiniz. Orada yaptığım işlemleri görebilirsiniz. Şimdi biz kaldığımız yerden bu videoya devam edelim. Düzgün bir şekilde şu arka camı yapıştırmaya çalışacağım arkadaşlar. Aracın siyah kalmasını istediğim yerleri, özellikle cam kısımları. Bu cam kısımlarını ben bu şekilde maskeleyeceğim. Maskeleme işlemi bittikten sonra renkli boyayla boyayacağım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi maskeleme işlemlerini de bitirdim. Şöyle sağdan soldan göstereyim. Ön cam, yan camlar, arka cam, yine öbür taraftaki yan camlar. Bunların maskelemesini yaptım. Şimdi üstüne renkli sprey boyayı uyguladığımda buralar siyah kalacak. Yani tam istediğim gibi olacak. Şu anda evin balkonundayım. Yani birazcık pis bir işlem olduğu için evin içinde yapamıyorum bunu. O yüzden biraz oturuşu itibariyle, şekil itibariyle kötü bir durumdayım. Kusura bakmayın lütfen. Evin balkonunda yapmak zorunda olduğum için sağa sola boya gelmesin diye bu şekilde bir yer bulabildim kendime. Şimdi renkli boyamızı atmaya başlayalım arkadaşlar. Şöyle maskemi de takayım. Ya daha şimdiden sonucu böyle görmeye başladık diyebilirim arkadaşlar. Çok güzel bir renk çıkıyor ortaya. Rengarenk. Yaldızlı gibi bir şey oluyor böyle. İnanın ben çok beğendim. Bitirelim bakalım. İnşallah daha güzel olacağını umuyorum. Rengarenk olması çatlakları da kapattı. Evet arkadaşlar, şöyle birinci katını attım. Şimdi bir on beş yirmi dakika bekleyeceğim. Ondan sonra ikinci katını atacağım. Yani birinci kattayken bile araba çok güzel gösterdi kendini. Vallahi bitince çok çok güzel olacağını şu an emin oldum yani. Siyahken bu kadar emin olamamıştım ama siyah astar atarken çok büyük şüphelerim vardı. Oldu olmadı, oluyor olmuyor gibisinden böyle. Ama hakikaten <laughs> bunun üstüne atınca of çok güzel oldu ya. Of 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 of. Neyse. Çok heyecanlandım şu anda, çok güzel oldu. Beklediğim gibi oldu. Bir, bir, bir kurusun. Şu an sabırsızlıkla ikinci kat atmayı istiyorum. Bir kurusun, bir on on beş dakika biraz geçsin üstünden. Ondan sonra ikinci kat atacağım. Ondan sonra sizinle güzel güzel sonuçları paylaşacağım diye umuyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, renk efekt uygulamasının ilk katını attım. Çok güzel sonuçlar elde ettim diyebilirim. Sadece siyah astar kullandığım için renk birazcık koyu oldu. Öyle tahmin ediyorum ben. Çünkü altında astar siyah olduğu için belki gri bir astar kullansaydım, tabii bilmediğim için ilk defa yapıyorum böyle bir şeyi. Böyle bir paket vardı siyah ve bu e, efekt uygulaması vardı. Ben de bunu sipariş verdim. Deneme oldu arkadaşlar bu. Zaten şöyle söyleyebilirim. Şimdi ikinci katını atacağım. İkinci katta daha da güzel olacak diye tahmin ediyorum. İlerleyen zamanlarda yani birazcık böyle kullanırım ben bunu ama ilerleyen zamanlarda ben bunu sökeceğim. Hem plastidip boya nasıl sökülür aracın üstünden, bunu da size video çekmiş olacağım. Hem de bu birazcık böyle bir acele işi oldu. Hani özendim özenmesine ama bazı işte kırıklıklar oldu, istemediğim aksilikler oldu. Birazcık tecrübe de kazandım. O yüzden birazcık böyle kullanayım. Ondan sonra ben bunu bir sökeceğim. Ondan sonra daha iyi bir maskeleme yöntemiyle, daha iyi şekilde, daha temiz bir şekilde yapmayı planlıyorum. Şimdi ikinci katımızı atalım arkadaşlar. Ondan sonra aracın boyama işlemini bitirelim. İkinci kat boya işlemimizi de yaptık. Şimdi bunu kurumaya bırakacağım. Bir on beş yirmi dakika sonra alacağım, içeriye götüreceğim. Ondan sonra şu maskeleri falan sökeceğim. Aracı oturtacağım şeyin üstüne. Hatta şöyle kaldırayım, daha yakından görün. Çok güzel oldu bence. Ben renk, rengi falan çok beğendim. Rengarenk oluşu özellikle çok hoşuma gitti. Bakalım şu maskeleri söktükten sonra nasıl görünecek? Onu da merak ediyorum. Dediğim gibi bu çok böyle hani tam birebir istediğim değil aslında. Daha iyi bir işçilikte, daha ince bir işçilikte ben bunu daha güzel yapacağım. Açıkçası ben hani olup olmayacağını görmek için biraz acele ettim. Kepin üstünde iyi bir verim alabiliyor muyum bu boyadan diye. Bunu merak ettiğim için biraz acele ettim. Verim alabildiğimi gördüm. İnşallah bundan sonra diğer keplerimizin üzerinde de, abimdeki araçların keplerinin üzerinde de güzel bir renk çalışmaları yapmayı düşünüyorum. Şimdi ben bunu kurumaya bırakıyorum. Kuruduktan sonra maskelerini sökeceğim. Ondan sonrası için tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aracımızın boyama işlemi bitti. İşte bu şekilde bir renk çıktı ortaya. Ben beğendim. Sadece söyleyebileceğim tek şey var şu anda. Şimdi siyah astar kullandığım için bunda renk beklediğimden biraz daha koyu oldu sadece. Bunu söyleyebilirim. Ben şimdi üstündeki yaptığım bu maske işlemlerini sökeceğim. Bakalım nasıl olmuş. Sizinle birlikte sökelim. Böyle bir cam havası vermiş mi? Evet, vermiş. Güzel olmuş. Şu şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani en azından hiç sticker falan kullanmadan yaptık. Güzel de oldu. Siyah mat bir renk. Maskelerimizi sökelim. Bu arada bu plasti dip denen malzeme arkadaşlar hani sökülebilen bir boya ama hani gördüğüm kadarıyla şu an mesela hani baskı falan uyguluyorum üstüne. Öyle hemen çıkabilecek bir malzeme değil. Onu da öğrenmiş oldum ben. Maskeleri açtıkça falan bayağı bir beğeniyorum. Çok hoşuma gitti. Güzel olmuş yani. Maskelemeler falan da güzel olmuş.
Demek ki biraz daha yavaş davranmam gerekiyormuş. Şurada birazcık şu farı temizlerken, farın maskesini alırken birazcık boya kalktı. Söylemiş olduğum gibi şu camlardaki matlık benim hoşuma gitti ama ilerleyen zamanlarda hani bu matlık birazcık canımı sıkarsa buralara parlak siyah folyolar kesebilirim. Şu anda böyle güzel duruyor. Bu arada zaten kurumadı arkadaşlar. Bu arada ben bu işlemi yapalı çok olmadı yani. Daha bir iki saat oldu. Ben şu an sabırsız davranıyorum bir an önce sonucu görebilmek için. Siz bu boyayı attıktan sonra daha fazla beklerseniz, yani kullanacak olan kişiler daha iyi sonuçlar elde edebilirsiniz diye düşünüyorum. Yani bu boyanın aslında en güzel tarafı bence, yani benim en sevdiğim tarafı sökülebilecek olması. En azından keplerimi tekrardan kullanabileceğim farklı renklerde. Bu bana güzel bir avantaj sağladı. Ön panjur hariç şu şekilde hemen hemen her şeyi söktüm. Şurada bir yeşil görünüyor, bir mor görünüyor. Şu an kamerada nasıl görünüyor bilmiyorum. Sağlıklı bir şekilde görünüyor mu renk olarak ama ben çok beğendim. Çok şık oldu. Şu kısmı da bir sökeyim. Ondan sonra videomuzu yavaş yavaş bitirelim arkadaşlar. Elimden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalıştım. Dediğim gibi ilk defa bir araç boyadım. İlk defa bu şekilde bir boyama işlemi yaptım. Araç çok küçük olduğu için çok ufacık parçalar, çok ufacık detaylar hakikaten insanı birazcık yoruyor. Birazcık da hassas çalışmak gerekiyor. Elinizi çok hassas kullanmanız gerekiyor. Çok ufak detaylar falan var yani. O yüzden biraz zorladı ama güzel bir şey çıktı ortaya diye umuyorum. Yani öyle görüyorum. İnşallah siz de beğenirsiniz. Fikirlerinizi beğenip beğenmediğinizi bana yorum kısmında belirtirseniz inanın beni çok mutlu edersiniz. Bana çok destek olmuş olursunuz. Bir tek şu anda sadece aynaları kaldı. Aynaları da biraz geç boyamıştım. O yüzden daha henüz kurumadı. Şu anda e, kurumasını bekliyorum. Kuruduktan sonra onları da takacağım. Evet arkadaşlar, boyama işlemimiz bitti. Ortaya çıkan sonuç bu şekilde. İleride ben bu araca bir video klip yapmayı düşünüyorum. Daha yakın çekimler olacak. Orada siz de daha detaylı bir şekilde görürsünüz. Kısaca bahsetmem gerekirse arkadaşlar, zor bir iş. Yani şöyle zor bir iş. Ben ilk defa yaptım. Belki de ondan bana zor geldi. Bir de zorluğun bir kısmı şundan kaynaklı arkadaşlar. Ufak bir malzeme yani. Her şey ufak, her şey böyle teferruat istiyor, detay istiyor böyle.
İşte arabanın çizgileri olsun, hatları olsun, maskelemede falan bayağı zorladı beni. Benim ilk defa yaptığımdan da kaynaklı olabilir. İşi bilen bir insan belki daha rahat da yapabilir. Zordu ama zevkliydi. Ee, birkaç gündür uğraşıyorum bununla. En azından elimize yüzümüze bulaştırmadık. Ortaya şöyle şu şekilde güzel bir şey çıktı diye düşünüyorum. Sizden bir ricam var arkadaşlar. Fikirleriniz benim için çok önemli. Yani güzel ya da çirkin fark etmez. Beğendiniz mi, beğenmediniz mi? Araç nasıl oldu, video nasıl oldu? Bunları bana yorumlarda söylerseniz ben çok sevinirim. En azından bundan sonraki yapacağım videolarda, araçla ilgili yapacağım işlemlerde onları da dikkate alırım. Ama bu emekleri de göz önünde bulundurarak yorumlar yaparsanız çok çok mutlu edersiniz beni. Neyse, sözü ben daha fazla uzatmayayım arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. İnşallah bir sonraki videomuzda bu koronavirüs salgını ülkemizden tamamen gitmiş olur da dışarıda daha iyi, daha güzel videolar çekebilirim. Şu an <laughs> eve tıkıldık kaldık bu koronavirüs salgını sebebiyle. İnşallah bu virüs en kısa sürede ülkemizi terk eder. Biz de artık normal hayatımıza döneriz. Daha güzel videolar sizin için çekebilirim arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.